Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mısır patlatacağız. Şimdi malzemeleri sayayım. Bir bardak mısır. Mısırın oranını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biraz yağ. Evet arkadaşlar, şimdi patlamış mısırımızı yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, tavayı koydum ocağa. Şimdi içerisine bir bardak mısırımızı ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi mısırlarımızı koyuyoruz. Dediğim gibi mısırların oranını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle iyice yayın mısırları. Evet, şimdi yağımızı koyalım. Evet arkadaşlar, yağımızdan bir yemek kaşığı kadar koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ocağımızın altına yakalım. Şöyle orta seviyede açmanız yeterli arkadaşlar. Şöyle arada sırada yayın şöyle. Hepsi yağ bulansın şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi mısırımızın kapağını kapatıyoruz. Böyle birkaç dakika sonra patlamaya başlar. Şöyle arada sırada şöyle sallayın. Evet arkadaşlar, mısırımız patlamaya başladı. Şimdi böyle birkaç dakikada sallayarak bekleyin. Ondan sonra ocaktan alıp tuzunu koyabilirsiniz. Bu arada söylemeyi unuttum. Ocağı açarken büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Şimdi böyle birkaç dakika daha bekliyoruz. Ondan sonra altını kısıp kapatacağız. Evet arkadaşlar, mısırımızın hepsi patladı. Şimdi altını kapatın. Şimdi kovanıza koyup tuzunu atıp yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kapağını açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, şimdi kovanıza koyup afiyetle yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Tuzu isterseniz eklemeyebilirsiniz, isterseniz de ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi tuzumuzu ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tuzumuzu ekledik. Şimdi afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.